Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte günün maçı olan Beşiktaş Trabzonspor derbisiyle tekrardan birlikteyiz. Biliyorsunuz arkadaşlar, bu akşam Beşiktaş Trabzon derbisi var. Trabzon zorlu bir Monaco maçından çıktığı için gençler, benim skor tahminim Beşiktaş daha avantajlı olacağı için ben Beşiktaş 2-1 veya 3-1 alır diyorum. Şimdi isterseniz maçımıza geçelim. Maça geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Evet arkadaşlar, maça başlıyoruz. Maça başlayan taraf gördüğünüz gibi Trabzonspor oluyor. Her iki takıma da başarılar dileriz. Enis Bardi ile geliyor Trabzonspor. Dikkat etmemiz lazım. Ve topu uzaklaştırıyor. Şimdi Ghezzal'a bir sert müdahale geldi ve sarı kart çıkıyor. Necip Uysal verdi pasını Valentin Rozier. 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 Rozier topu çekti. Pasını verdi, çok güzel. Çok güzel paslaştık orada. Muleka. Jackson Muleka. Muleka gidiyor. Muleka pasını verdi Razi Ghezzal'a. Ghezzal. Ghezzal üstü çok güzel gördü. Vuracak kafayı, vuramadık. Gelişine vuramadı. Gedson Fernandes orada gelişine vuramadı. Şimdi Trezeguet ile atağa çıkma çabaları. Dikkat etmemiz lazım. Trezeguet tehlikeli bir oyuncu. Kanattan gelebilirler. Geliyorlar da zaten. Trezeguet'i durdurduk ama faulle. Şimdi Anastasios Bakasetas kullanacak free kick. Paslaşarak mı kullanacaklar yoksa direkt vuracaklar mı? Direkt vurmayı tercih etti. Üstten dışarıya. Çok tehlikeli vurdu. Çok tehlikeli vurdu. Allah'tan üstten dışarıya gitti. Şimdi pasımızı verdik. Gedson Fernandes. Fernandes. Atiba Hutchinson. Atiba. Atiba geri verdi Necip Uysal'dan Rozier'e. Rozier. Verdi pasını Ghezzal. Ghezzal'dan çok güzel gördük. Dele Alli. Dele Alli. Muleka gidiyor. Jackson Muleka. Muleka. Muleka topu çekecek ama öncesinde müdahale geldi Trabzonspor defansından. Verdik pasımızı Ghezzal'a. Raşit Ghezzal çok güzel gördü Valentin Rozier'i. Rozier açtı ortasını. Vurabilecek miyiz? Vuramadık. N'Koudou topa yetişti. N'Koudou pasını verdi Masuaku. Masuaku açtı ortasını. Vuracağız kafayı, yine olmadı. Yine olmadı. Şimdi top Abdülkadir Ömür'den Trezeguet'e. Şimdi Trezeguet etkili geliyorlar. Evet, Trezeguet açtılar ortayı ama etkisiz bir kafa vuruşu geldi Abdülkadir Ömür'den. Hemen Ersin Destanoğlu kullandı autu Rozier. Valentin Rozier pasını verdi Ghezzal'a. Ghezzal. Ghezzal.
Ghezzal gördü Atiba Hutchinson'ı. Atiba pasını verdi Dele Alli. Dele Alli'den Gedson Fernandes. Gedson'dan Muleka'ya. Muleka pasını verdi Atiba'ya. Atiba'dan Gedson Fernandes. Tekrardan N'Koudou. N'Koudou'dan çok güzel gördük Masuaku'yu. Masuaku ortasını açtı. Vurduk kafayı ve gol! Gol geldi. Dakikalar 30. Muleka attı. Durum 1-0 oldu. Jackson Muleka. Beşiktaş Vodafone Arena'da 1-0 öne geçiyor. Asist Masuaku'dan. Gol Jackson Muleka'dan. Durum 1-0 oldu. Jackson Muleka attı golünü. Şimdi durum 2-0 oldu. Dakikalar 31. Durum 2-0, durum 1-0. Bakasetas etkili bir pas verdi. Vurdurmadık. Ve top Muleka'da kaldı. Verdik Ghezzal'a. Ghezzal. Ghezzal orada sıyırma çabasında. Koş Ghezzal diyoruz. Ghezzal topu çekti. Ghezzal. Ghezzal direkt. Vurduk dışarı. Ghezzal çok güzel vurdu ama top direkten geldi. Gol olsa videonun başlığı belliydi ama olmadı. Artık ilk yarı bitimine son 5 dakika. Orada bir müdahale yapmak zorundaydık. Yoksa gol olacaktı. Atacaklardı yani. Çünkü Abdülkadir Ömür çok hızlı bir oyuncu. Ve Mahmut ve Bakasetas topun başında, Montero sarı kart gördü. Bakasetas vurdu. Kaleci Ersin Destanoğlu çok rahat. Verdik pasımızı Necip Uysal. Necip'ten Gedson Fernandes. Gedson Fernandes'ten yine çok güzel gördük. Yine çok güzel gördük orada. Açtık ortamızı. Ghezzal'ı önünü kestiler. Şimdi top Bruno Peres'te ve ilk yarı bitiyor. Evet gençler, gördüğünüz gibi ilk yarı Jackson Muleka ile 30. dakikada gelen bir kafa golüyle durum ilk yarı 1-0 bitti. İkinci yarıda görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, ikinci yarıya başlayan taraf Beşiktaş oldu. Biz de ikinci yarıda Trabzonspor'a geçtik. Biliyorsunuz ki Süper Lig maçlarında böyle yapıyoruz. İlk yarı bir takım, ikinci yarı rakip takımı oynuyoruz. Evet, şimdi top Beşiktaş'ta. Atiba.
Dele Alli pası Muleka. Muleka. Muleka çok güzel verdi. Raşit Ghezzal orada çok güzel gördüler. Ghezzal ortasını açtı. Aman vurdurmayalım. Az bir farklı top dışarı gitti. Uğurcan Çakır kullandı out'u Bruno Peres. Bruno Peres pasını verdi. Orada Trezeguet. Trezeguet. Trezeguet şimdi etkili gitmeye çalışıyor. Trezeguet aşağı gördü. Bruno Peres'i. Bruno Peres ortasını açtı. Vurdu kafayı. Ersin Destanoğlu son anda. Son anda Ersin Destanoğlu çıkarttı. Bakasetas açtı ortasını. Vurursak gol olur. Vurduk ama olmadı. Gol olmadı. Ve out'u kullanacak Ersin Destanoğlu topu dikmedi. Pas tercihi kullandı. Pasını verdi Masuaku. Masuaku'dan Gedson çok hızlı paslaşıyorlar. Topa çıkamadık. Evet, pası geçirmedik. Verdik Abdülkadir Ömür'e. Abdülkadir Ömür pasını verdi Marek Hamšík. Hamšík ve gol! Marek Hamšík attı. Durumu 1-1'e getirdi Marek Hamšík. Orada top kaybı geldi. Abdülkadir Ömür aldı. Pasını verdi. Hamšík. Ve Hamšík de bitirişi yaptı. Durum 1-1 oldu Vodafone Arena'da. Ve maça başlayan Beşiktaş oldu. Abdülkadir Ömür'den hızlı bir atak basıyor ama alamıyor topları. Evet, şimdi N'Koudou ile geliyorlar kanattan. Dikkat edilmesi gereken bir isim. Tehlikeli bir isim. Ve Ersin diyorum. Uğurcan çıktı. Aldı topu. Verdi pası Larsen'e. Larsen'den çok güzel gördük orada Bardi. Enis Bardi. Enis Bardi gidiyor. Verdi pasını. Tekrardan çok güzel gördük. Yine çok güzel gördük Bruno Peres. Perez verdi pasını Hamšík. Hamšík'ten gördük çok güzel Maximiliano Gomez. Gomez çok güzel gördü tekrardan. Tekrardan verdik Bardi'ye. Enis Bardi açtı ortasını. Vurduk kafayı ama çok kötü bir kafa vuruşu geldi. Trezeguet'den, Bakasetas'tan çok kafa kötü bir vuruş geldi. Ersin Destanoğlu topu dikti. Top Trabzon'da kalır mı dedik, kalmadı. Etkili çıkmaya çalışıyorlar dedik. Ghezzal'a çok güzel bir pas geldi orada.
Verdik pasımızı Bruno Peres'e. Peres. Peres pasını verdi. Trezeguet. Trezeguet. Tekrardan Peres'i çok güzel gördük orada. Bruno Peres. Aldı top önüne. Peres. Peres ortasını açtı. Vurabilir miyiz? Kafayı vuramadık. Kafayı vuramadık. Ghezzal verdi pasını Muleka'ya. Muleka son 10 dakika. Vurdular. Kaleci Uğurcan Çakır. Kaleci Uğurcan Çakır çıkarttı. Ve korneri kullanacaklar şimdi. Weghorst oyuna girdi. Muleka çıktı. Açtılar ortayı, vurdurmayalım. Ve vurdurmadık. Pasımızı verdik Gomez'e. Gomez. Maximiliano Gomez. Gomez. Gomez çok güzel gördü orada. Enis Bardi'yi. Enis Bardi topu önüne alırsa etkili olurdu ama alamadı. Verdik pasımızı, geçmedi pasımız ama top çıktı mı? Çıkmadı. Son anda çizgide tuttu Raşit Ghezzal. Delali açtı ortasını. Vurdurmadık. Pasımızı da verdik. Şimdi çok güzel. Top önümüzde kalır mı? Kalmadı. Vurdular. Ve penaltı. Sarı kart çıktı Bruno Peres'e. Ve kurtardı. Kurtardı. Ve maç da bitti. Ve maç da bitti. Penaltıyı kurtardı Uğurcan Çakır. Ve maç da bitti. Maçın skoru gençler: Trabzonspor 1, Beşiktaş 1. Dediğim gibi benim skor tahminim de Beşiktaş maçı 2-1 veya 3-2 alır diyorum. Şimdi kendinize çok iyi bakın. Başka videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.